Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Karabaş gitti. Ve Karabaş'ın videolarını da şimdi birazdan e, bu videonun aralarına koyacağım. Ve eşleşeceği dişiler üst düzeyde dişiler. Yani şöyle söyleyebilirim, Ayka'nın kalitesinde, belki de Ayka'dan daha iyi kalitede köpekler. İleride onlarla eşleşecek. E, videoları da zaten bu videonun arasına koyacağım. Bu arada arkadaşlar Can geldi.
Merhaba.
E, şimdi biliyorsunuz Bozok bir sus. Lan bir sus. Biliyorsunuz Bozok'la Can'ın pitbull'u bir ara zincir koptu, Bozok'a dalmıştı biliyorsunuz eski videolardan. Ve şu anda arkadaşlar Bozok aşırı derecede bir adamcıllık başladı köpekte. Bakın arkadaşlar Can'ı yaklaştırmıyor. Can bir yaklaş böyle kardeşim.
Bozok. Arkadan Aziz abi.
Arkadaşlar yani tamam Bozok, tamam paşam, dur paşam, tamam, aferin. Arkadaşlar aşırı derecede bir adamcıllık başladı yani. Böyle böyle değil. Yani Can bir, bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Dur bir Bozok, dur dur. Arkadaşlar benim eski köpeğim Zeyna'yı biliyorsunuz. Zeyna e, bana bir vurduğu zaman saldırıyordu. Bakalım. Can bir bana vur kardeşim. Arkadaşlar şu anda Can arkadan sırtıma vuruyor. Yiyecek onu arkadaşlar. Tamam Bozok, tamam paşam. Aferin. Aferin paşam. Aferin.
Arkadan sesler geliyor Aziz abi.
Aferin paşam. Arkadan prensesin sesi geliyor arkadaşlar. Can bir gel sevmeye çalış kardeşim.
Yok yok.
Benim yanımda sev.
Yok Aziz abi.
Arkadaşlar.
Ona cesaret edemem. Tüm köpeklerine cesaret edebilirim ama ona cesaret edemem.
Yok arkadaşlar gerçekten yani. Yani ben Bozok'un bu derecede adamcılığı başlayacağını hiç düşünmüyordum arkadaşlar. Ama resmen Can'ı yiyecek arkadaşlar. Can şöyle şu tarafa doğru gelsene. Zinciri sağlam, merak etme. Sadece tamam paşam, tamam paşam.
Bozok.
Aferin. Aferin benim paşam.
Gel oğlum.
Aferin benim paşam. Sakin ol. Can yabancı değil bizden. <laughs> Yok arkadaşlar yok. Alışmıyor. Tamam paşam. Bir otur. Otur bakın paşam. Aferin. Tamam. Şş. Tamam Bozok. Tamam. Tamam paşam. Tamam. Aferin paşam. Gel bakayım. Şimdi arkadaşlar Karabaş'ın ve Karabaş'la eşleşen dişilerin videolarını e, bu videonun arasına koyacağım. Onları izleyin arkadaşlar. E, gerçekten çok kaliteli köpekler. Zaten İleride Karabaş'ın yine yavrusunu alacağız oradan. Bir de biliyorsunuz dinozor soyu dişi köpeğimizle eşleştirmiştik Karabaş'ı. Ve onunla da güzel yavrular oldu zaten, şey olacak zaten. Yakın bir zamanda e, dişimizin şu anda gebeliği devam ediyor. Yakın bir zamanda inşallah sağlıklı bir şekilde doğacaklar yavrular. Biz de bugün köpeklere yer yapıyoruz arkadaşlar. E, şuradan pirket alacağız birkaç tane. Ayka'ya şu köşede bir yer yapmayı düşünüyorum. Zaten Bozok'un yeri burası. E, Şerkan da oraya giriyor. Torun yuvası da zaten her zamanki gibi bu kapının önünde olacak. Lan oğlum senin derdin ne, derdin ne? Ne istiyorsun adamdan? Manyak mısın? Yok arkadaşlar. Yani sadece Can'a mı böyle yapıyor onu da anlamış değilim. O yüzden şimdi birkaç gün sonra bazı arkadaşlarımız falan gelecek. Bir de onlara deneyeceğim. Bakalım onlara da aynı tepkileri gösterecek mi?
Zaten bana prensesten kaynaklı yapıyor, prensesten dolayı.
Muhtemelen kardeşim. Gel.
Bana düşman.
Bozok. Bak Can bana yaklaştı Bozok. Can bana yaklaşıyor Bozok bak. Bak bana yaklaşıyor Bozok. Bırakma oğlum. Yok arkadaşlar gerçekten. Bu büyüdüğü zaman kesinlikle benim yakınıma hiç kimseyi yaklaştırmayacak kesin.
Canavar olacak, canavar maşallah.
Şimdi o videolarla sizi baş başa bırakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Karabaş Aziz Gedik arkadaş, arkadaşımızdan sağ olsun bize transfer olmuştur. Bundan sonra bizim bahçemizde damızlık olarak kullanılacak. Çok güzel, temiz bir kangal köpeği. Bundan sonra bizimle. Kendi dişilerimize soyunu devam ettireceğiz inşallah. Aziz Gedik'e de buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsun böyle bir köpeği bize kazandırdığı için. Çok temiz, çok düzgün, saf köpek. Harika bir köpek. Maşallah. İnşallah bizim dişilerimize üretmek nasip olacak. Gel oğlum. Gel. Tamam. Gel. Karabaş. Çok temiz bir köpek. Bizim köpeklere de tam uyumlu bir köpek. İnşallah güzel yavruları olacak bunlar. Hani kızım? Kıvrak. Gel kızım. Gel. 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 Bu da bizim Bozgun Bey. Yaşlandı artık. Erimek üzere. Hani kızım?
Bozgun. Oğlum. Hepsi aynı kalem. Hepsi birebir fotokopi. Bir anadan üç evlat ayrı. Hepsi birbirinden ayrı. Bozgun. Ayı. Hani oğlum? Hani? Nerede? Gaz. Haylaz. Hani kızım? Hani? Hani? Kangal köpeğin iyileri. Hepsi bir fotokopi.
Hacı ben o bozgunu oradan alayım.
Hani kızım? Hani? Haylaz'ın kızı. Haylaz. Elif. Elif. Haylaz'ın oğlu. Elif. Oğlum. Haylaz'ın kızı Nazlı. Kuzgun'la Haylaz'ın kızı. Nazlı. Haylaz. Hani kızım? Kıvrak. Gel kızım. Gel. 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 Bu da bizim Bozgun Bey. Yaşlandı artık. Erimek üzere.
Sen kıs kıs yapmayı da mı biliyorsun? Aferin sana.
Ben aslandan öğrendim onu.
Kimden?
Aslandan.
Aslandan mı öğrendin?
Hı hı. Hep kıs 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 yaptım mı geliyor?
Baba kurban olsun. Öyle mi geliyor?
Hı hı.
Sen bu işi biliyorsun.
Efendim?
Bunlar seni seviyorlar. Bana gelmiyorlar.
Aslan da seviyor, o da seviyor, o da seviyor.
Benden korkuyor, aşı vuracağım diye.
Baba, ben aslan da böyle seviyordum.
Kız. Ne oldu? He?
Biraz. Rex.
Yumruklar çıkıyor. Bunlar niye kavga etmiyor? Niye oğlum diyorlar?
Arkadaşlar e, Karabaş ve eşleşeceği dişileri nasıl buldunuz? Yani yeni yerinde gerçekten Karabaş'ın da durumu çok iyi. E, dişiler falan da çok güzel. Benim çok beğendiğim zaten köpek üreticilerinden bir tanesi Cevahir Sağır. Yani aramızda çok iyi. Gerçekten iyi bir dostumdur kendisi. Yani Karabaş'ta da bu dişilerin çok güzel yavruları olacak. Yani bundan hiç şüphem yok. Güzel üretimleri var çünkü. Ve bir de köpeklerin hepsi Karabaş'ın tipinde. Yani Karabaş'ın aynı fizik yapısındalar. Yani bu da zaten e, güzel bir üretimin simgesidir benim gözümde. Yani çünkü tek bir kalem üretiyor adam. Yani gerçekten Karabaş'ın da oraya gitmesine sevindim tabii ki. Şimdi bazı arkadaşlarımız belki de Karabaş'ın gitmesine üzüldüler. Ben de üzüldüm arkadaşlar ama bir yandan da yani doğru üretileceği için, doğru ellerde ol- olacağı için yani gurur duyuyorum. Çünkü güzel bir üretici kendisi. Yani her zaman da e, severek takip ettiğim bir kardeşim. E, zaten ilerleyen zamanlarda tabii ki bize de bir yavrusu düşecektir. Alacağız tabii ki. E, zaten dinozor dişiyle de eşledik. Ben Ayka ile eşleştirmeme sebebim de arkadaşlar biliyorsunuz. Çünkü Pusat'la gerçekten kan çok iyi tutmuş. Ufuk Aksoy'un kanalından zaten biliyorsunuz yavruları. Ne kadar karakterli ve ne kadar güzel yavrular attığını gördünüz. Şimdi yani bu Kangal camiasında gerçekten arkadaşlar üretimi, yani doğru üretimi yapmak gerçekten çok zor. Yani doğru eşleşmeyi de yapmak çok zor bir şekilde. Yani şu anda biz yani Ufuk Aksoy'un köpekleriyle gerçekten bu eşleşmeyi yani kesinlikle Güzel ve doğru bulduk. Yani attıkları yavrular da hem karakter olarak hem fizik olarak her açıda yani, yani kangallık oranları da yüksek. Renk yapıları, tüy yapıları, her şeyleri anneleri ve babalarına çekmişler. Yani bu doğru kanı tutturmak gerçekten herkesin harcı değil. Yani çünkü bakıyorsun bazı üretimler falan oluyor. Köpeklerin basarlarında sıkıntı oluyor. Fizik yapılarında sıkıntı oluyor. Yani bunun daha öncesinden zaten Pusat'ın eşleştiği dişilerden gördünüz. Yani baronda falan bir de protein ağırlıklı beslediği için ayaklarında, basarlarında problem oldu. Yani Ayka'yla gördünüz yavrular gerçekten sıfır kusursuz çok güzel kangallar oldu. O yüzden e, Ufuk abiyle konuştuk. Tekrardan Ayka'yı Pusat'la eşleyeceğiz. Ve Pusat'tan olan yavrularından da zaten bir dişi bir erkek damızlık olarak ayıracağım kendime çiftlik için. E, İleride de tabii ki onlar bozokla eş olacaklar. Güzel de bir üretim olacak bizim için. E, zaten Ayka'nın da biliyorsunuz yani bundan sonraki eşleşmeleri yani daha tutacağını sanmıyorum. Yani bu eşleşmeden sonra Ayka'da tabii ki de artık dinlenmeye çekilmesi lazım. Yani çünkü gerçekten çok yaşlı bir kangal. Yani çok da güzel bir kangal. Çok iyi bir damızlıktı ama artık daha bundan sonra dişi yaşlandığı için onu yıpratmaya gerek yok. Son eşleşmemiz olacak, yani eşleştirmemiz olacak. Ondan sonra dişimizi dinlenmeye alacağız. Bu arada Can burada. <laughs>
Merhaba. <laughs>
Can tekrardan yaklaş şöyle bir takipçilerimiz Bozok'un karakterini bir görsünler.
Yok abi, spiker ısrar diye diyorum ya. Ay, gel. Bozok gel.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Bozok gel diyor, yine saldırıyor. Sevmeye çalışsa eminim ısıracaktır yani.
Ben güvenmiyorum Bozok'a abi.
Bozok neyin var oğlum senin? Sen böyle yapmazdın. Hı?
En son prensese de bize bir güven sorunu yaşattılar ikisi.
Arkadaşlar gerçekten yani pre prensese de zaten bizi gerçekten şaşırttılar. Oynayacaklarını sandık. Ama baktık birbirlerine girdiler. Yani şimdi Bozok da da artık canı tehdit mi algılıyor bana karşı? Ben de anlamış değilim. Yani sürekli saldırıyor. Şşt, gel lan buraya. Can bana vuruyor Bozok. Can bana vuruyor. Aferin paşam. Bak Can bana vuruyor Bozok. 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 Bozok Can yaklaştı Bozok. Aferin paşama. Arkadaşlar böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza destek olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.